Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah el azim el kerim. Ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbühü ileyhi. Allah'ım, ayağımdan başıma, doğduğumdan bu yaşıma, bütün günahlarıma tövbe ya Rabbi. Öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azrail'i karşıma güler yüzle çıkar ya Rabbi. Gözümün ışığını, beynimin dimağını, elimin, kolumun, ayaklarımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun. Konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsin elinde bırakma ya Rabbi. Her nefeste dilimi zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Allah'ım, günahlarımı affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetlerine, zikirlerine ilhak eyle. Yeni doğmuş sübyan gibi karşına çıkmayı nasip eyle. Bizleri salih kulların arasında katıver. Defterimin kapanmayacağı hayırlar yapmayı nasip et. Naim cennetinin varislerinden eyle. Annemi ve babamı affet. Kabirde yüzümü kara çıkarma ya Rabbi. İçtiğimiz bu dünyada zemzem, öbür dünyada Kevser olsun. Geçtiğimiz bu dünyada doğru yol, öbür dünyada sırat olsun. Aldığımız bu dünyada güzel ahlak, öbür dünyada nurla beraat olsun. Girdiğimiz bu dünyada Mekke, Medine, öbür dünyada Cennetül Ala olsun. Azdığımız hem bu dünyada hem öbür dünyada takva, güzel amel, güzel ahlak olsun. Sofralarımız ilim sofrası olsun. Dostlarımız bu dünyada hak dostları, alimler, dervişler, öbür dünyada peygamberler ordusu olsun inşallah. La ilahe illallah, kalbimizi karartma. La ilahe illallah, rızkımızı daraltma. La ilahe illallah, bizi imansız bırakma. La ilahe illallah, kabirde bizi bunaltma. La ilahe illallah, kendi kapından başka kapı aratma. La ilahe illallah, kendine kul, Habibine ümmet olmaktan bizi bir an bile ayırma.